Evet, yeni reform paketinin en önemli başlıklarından biri tamamlayıcı emeklilik düzenlemesi. Düzenleme çalışanların iki ayrı emekli maaşı alabilmesinin önünü açacak. Aynı zamanda emekliliği daha erken yaşa da çekmiş olacak. Kıdem tazminatı ile birleşecek yeni fon sistemi işveren ve çalışanların görüşüne sunulacak.
Hem emekli maaşı hem toplu prim almak gibi bir sisteme dönüşüyor.
Çalışırken yapılan tasarruflar emeklilikte geri ödenecek. Tamamlayıcı emeklilik sistemiyle de emeklilik erkene çekilecek.
Daha genç yaşlarda çift maaş alarak yatırımlarınızı yaptığınızda, örneğin otuz bin lira yatırıldıysa bitene kadar aylık şeklinde ya da toplu para şeklinde ya da üç ayda bir e, gene maaş şeklinde alabilecekler.
Tamamlayıcı emeklilik düzenlemesine göre çalışanlar iki ayrı emekli maaşı almaya hak kazanabilecek ve emekli maaşı bağlanma yaşı da daha geri çekilebilecek.
BES'te on yıl kalma zorunlu olduğu için elli sekiz yaşa tabi olduğunu örnek alırsak, BES'ten de elli altı yaşında emekliliğini hak kazanır ise daha erken emekli olabilecekler, e, bir maaş almaya başlayabilecekler.
Yeni reform paketinde kıdem tazminatı fonunun da BES'le entegre olacağı açıklandı. Sisteme işveren, işçi ve devlet ortak karar verecek. Çalışanların en büyük merakı bireysel emeklilik sistemi fonunda biriken kıdem tazminatlarını ne zaman çekebilecekleri. Bu noktada masada iki seçenek var.
Fon sistemi getirildiğinde örneğin on yıllık bir süreden söz ediliyor. on yıl boyunca kişiler fondan herhangi bir para alması mümkün olmayacak. Ya emekli olacak ya da on yıllık süreyi tamamlamış olacak.
Mevcut emeklilik sisteminde de bir düzenleme öngörülüyor. Az çalışana az, çok çalışana çok emekli maaşı planlanıyor.
Düzenleme içerisinde ise e, asgari ücretle çalışan da daha yüksek miktarda geliri olan da üç lira azalan değil üç lira beş lira kazancına göre artan bir sisteme dönüşmesi gerekiyor.
Taraflar önümüzdeki günlerde reform paketiyle ilgili görüşmelere başlayacak.